Günaydın arkadaşlar. Bugün de mesaimize Uğrak Mahallesi'nden başladık. Bu seramız arkadaşlar yaklaşık bir ay öncesinde kalaycı tarım olarak bizim kontrolümüze geçen bir sera arkadaşlar. İlk geldiğimiz zaman bu bahçemizde nematotlu kökleri, mantarlı kökleri sizle paylaşmıştık. Dediğimiz gibi bir aya yakın bir süre oldu. Uygulama arkamızda, arkasından arkadaşlar yapraklardaki gelişmeleri çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Görebiliyoruz daha doğrusu. Bu açan yeni yapraklar arkadaşlar. Şu karşıdaki yapraklar ve bunlar bizim uygulamamız arkasından gelen yapraklar arkadaşlar. <clears throat> Tabii bunlar gittikçe daha da çoğalacak. Bu tabanda gördüğümüz yanık yapraklar arkadaşlar görmeyeceğiz bundan sonrasında. Daha da yani çok daha az göreceğiz arkadaşlar. Bu bizim uygulamalarımızın verdiği bir sonuç. Ee, göründüğü gibi fidanlarımız da hemen kendisini belli etti. Bu beklediğimiz bir şeydi arkadaşlar. Aynı bu fidanımızda olduğu gibi. Buralardan ilerleyen dönemlerde bol miktarda arkadaşlar yeni <clears throat> kökler gelecek. <clears throat> Bunlar eski kökler. Tabii kök olmayan, nematodu problem olan bitkilerde bunu atağa kaldırmak çok kolay değildir ama biz kaldıracağız arkadaşlar. Göründüğü gibi gelmeye başladı köklerimiz. Bu çok daha fazla olacak. Sizlere karşı bitki kökler de burada diyeceğimiz zamanlarda gelecek arkadaşlar. Öncelikle bizim için bitkilerin kök sistemi önemli. Arkası kendiliğinden gelir. Borular arkadaşlar göründüğü gibi kendisini belli etti hemen. Bunlar iyiye gösterge. Arkasından da böyle yarmalar başlayacak. Zaten başladı. Gövde renklerimiz daha da kızaracak. Bu borulardaki gelişmeleri bundan sonrasında sıkça göreceğiz arkadaşlar.
Bunlar bizim yaptığımız uygulamaların verdiği sonuçlar. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz açık renkli yaprak <clears throat> yapılan uygulama arkası gelen yaprak arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar da aynı şekilde. Göründüğü gibi renk beyaz da ilerleyen günlerde burada bu renklerin kırmızıya döndüğünü göreceğiz arkadaşlar. Evet. Eski kökler burada arkadaşlar. Göründüğü gibi nematod dahil hepsi var ama hep beraber önümüzdeki günlerde buradan yeni köklerin geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Aynı burada olduğu gibi. Evet, bunlar bizim uygulamamız arkası gelen kökler. Bunlar da eski kökler arkadaşlar. Eski kök üzerinde bile kılcal kökleri görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bunlar yeni köklerimiz. Aramayacağız artık önümüzdeki dönemlerde kökleri aramayacağız. Böyle arkadaşlar size çok rahat bir şekilde gösterebileceğiz. Bu bizim farkımız arkadaşlar işte. Uygulama farkımız. Uyguladığımız gübrenin kalitesinin getirdiği fark ve kalaycı tarım farkıyla öncelikle biz bitkilere besini alabilecekleri dişler yapıyoruz. Bunlar da ne arkadaşlar? Bunlar da kökler tabii ki. Kökleri kök kısmına güçlendirerek bitkilerin bizim verdiğimiz gıdaları daha iyi yemesini sağlıyoruz arkadaşlar. İşin özü de budur daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Durum burada. Şekil A diyorsa şekil A burada arkadaşlar işte. Ve yarmış durumda. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Çokça göreceğiz. Evet. Biraz da şöyle kendimizden bahsedelim. Evet arkadaşlar. Kalaycı tarım, Hayati Kalaycı. Biraz da kendi şovumuzu yapalım değil mi?
Evet arkadaşlar, biz işimizi yapıyoruz. Yaptığımız işin başlangıcını ve sonucunu sizinle paylaşıyoruz. Takdir sizlerde. Göründüğü gibi bahçemizin bu tarafında deforma daha fazla. Tabii ki batı tarafı, burayı güneşlenme oranı burada daha fazla arkadaşlar. Özellikle kış döneminde, ama burada gelişme farklı mı? Farklı değil. Burada da aynı şekilde göründüğü gibi yapraklar, yeni açan yapraklarımız gayet güzel, net. Gövdelerimiz kızarmaya başladı. Fidanlarımız <clears throat> hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bu farklılığı göreceğiz arkadaşlar. Beraberce göreceğiz. Altta küçük yapraklar, yukarıda yeni açan yapraklar. Evet arkadaş, şu arkadaşlar şu yaprak işte ne kadar büyük ve kaliteli, çok rahat görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bu yaprağımız arkadaşlar ve borumuz. Evet arkadaşlar, buna coşma denir arkadaşlar. Göründüğü gibi son gelen iki yaprağın kalitesine bakın arkadaşlar. Boruya bakın. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. İşte zarar etmesiniz. Farkımız fark yaratmak.